Sevgili Loji TV dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lojistik sektörünün ilk ve tek dijital televizyonu Loji TV bugüne kadar sizlerin verdiği desteklerle birçok ilki sektörle buluşturdu ve buluşturmaya da devam ediyor. Bugün çok daha büyük, hiç yapılmamış bir projeyle sizlerin yine desteğine ihtiyacımız var. 81 ilde lojistik sektörünün tüm paydaşlarını bir araya getirip buluşturduğumuz bir lojistik belgeseli çekmek istiyoruz. Projemizin ana teması, ana girişleri, ana başlıkları 10 Kasım 2024 tarihinde İzmir Cumhuriyet Meydanı'ndan start veriyoruz ve aynı gün atamızın huzuruna çıkıyoruz. Sonra her ay 7 tane ilimizi ziyaret ediyoruz ve bu ziyaret ettiğimiz illerde lojistik paydaşlarını bir araya getiriyoruz. Lojistik paydaşı dediysek biliyorsunuz lojistik anne karnında başlar, teneşirde mola verir diyoruz. Dolayısıyla limanları, kamyon garajlarını, serbest bölgeleri, organize sanayi bölgelerini, ticaret odalarını, devlet erkanını, akademisyenleri, üniversiteleri hepsini ziyaret etmek istiyoruz. Ve bu ziyaretlerimiz içerisinde bir de çok daha büyük bir projeyle projemizi taçlandırmak istiyoruz. 12 üniversitemizde her ay 20 tane sektör öncüsünü bir araya getirerek öğrencilerimizle kocaman bir dev arşiv, dijital dev bir arşiv meydana getirmek istiyoruz. Her ay bir üniversitemizin lojistik kulübü kendi etrafındaki üniversitelerle işbirliği yapacak, devasa bir kadro oluşturacak ve 20 tane sektör öncüsünü, paydaşını kariyer konuşmaları, sorunlar, çözümler aktarılacağı üniversitelerde buluşturacağız. Projemiz bittiğinde 81 ilde birçok lojistik paydaşına dokunmuş, 12 üniversitede 240 tane sektör öncüsünü bir araya getirmiş, onları dinlemiş ve lojistiğin belgeselini çekerek arkamızda dev bir dijital ansiklopedi bırakmış olacağız. Şimdi sizlerden ricam projenin detayları için bizlere ulaşmanız. İle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji TV'de kalın. Görüşmek üzere.